Hepinize merhaba dostlarım. Bu bölümde sizlerle en iyi vlog ekipmanlarından altı adet ürünü tanıtacağım. Bunları ben yıllardır kullanıyorum. Gayet memnunum. Sizlere de kesinlikle ve kesinlikle kullanmanızı ve satın almanızı öneriyorum. Çünkü bu önereceğim bütün ürünler hemen hemen e, uzun vadede kullanabileceğiniz ürünler. Tabii ki bunların tanıtımlarının bir kısmını sizlerle yaptım. Boya M M bir Plus mikrofonunu tanıtmıştım daha önce. Onun linkini şuraya bir yere koyuyorum. Osmo Mobile üçün de tanıtımını sizlerle yapmıştım. Onun da linkini yukarıya koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde sizlerle bir vlog ekipmanları nasıl olmalı ve hangi kalitede, hangi markada olmalı bunları işleyeceğiz. Eğer gerçekten YouTube için e, vlog çekmeyi düşünüyorsanız ve e, en iyi ekipmanları, fiyat performans açısından en iyi ekipmanları toplamak istiyorsanız onlar kesinlikle bunlardır ve uzun ömürlü kullanabileceğiniz cihazlardır. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane kondansör shotgun mikrofon bulunmakta. Tabii ki ben hepsinin kutularını açtım. Daha önce de incelemelerini yaptım. Onlara da dediğim gibi yukarıdan ulaşabilirsiniz. Ee, ben bunları size açılmış halini nasıl kombin edebilirsiniz, nasıl kullanabilirsiniz, hangi çekimleri yapabilirsiniz bunları göstereceğim. Gördüğünüz gibi Osmo Mobile üçte e, telefon çekimlerinizi yapabileceğiniz şu ana kadar gelmiş geçmiş gerçekten en iyi gimbal'lardan bir tanesi. E, ben gerçekten bundan çok memnunum. Telefon için kullanılabilecek en iyi gimbal kesinlikle Osmo Mobile üçün çıkardığı bu gimbal. dördü de çıkardılar ancak fiyat performans açısından en iyi kaliteyi bu sağlıyor. Hemen ikisini çıkarıp kendilerine getirelim. Evet, hoş geldiniz. Hemen Osmo Mobile üçe şöyle bir göz atalım. Kalite olarak da gerçekten kalitesinden çok memnun kaldığım ve stabilize anlamında çok iyi performans veren çok kompakt, harika bir e, gimbal. Bu şekilde çalışıyor. Telefonunuzu buradan e, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. E, bir başka cihazda Boya'nın M M bir Plus ürünü. Bunun M M bir olanı var. Ancak ben M M biri almak yerine M M bir Plus'ı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü M M bir Plus'ta aynı zamanda aktif ses dinleyebileceğiniz kulaklık girişi bulunmakta. Dediğim gibi bunların kutu açılımlarını daha önce sizlerle yaptım. Ve harika bir dead cat ile geliyor. Daha kaliteli bir mikrofon yapmışlar. Daha ağır ve görselliğe aynı zamanda kaliteye de çok önem vermişler. Açıkçası kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Bunun fiyatı üç yüz elli lira gibi bir fiyatı var. Ee, bu Osmo Mobile üçün şu anda ben indirimde almıştım. Ee, hemen hemen altı yüz lira civarında bir fiyatı mevcut.
Bu iki parçayı dokuz yüz liraya alabiliyorsunuz. Peki bunları aldık ama bunlar nedir? Hadi gelin bir de bunları tanıyalım. Nasıl bir kombin yapılıyor? Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Manfrotto'nun, e, hemen hemen bu tripodunu biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Çok pahalı bir tripod. E, yapısı gereği, yani, e, boyut fiyat açısından gayet, e, kendini aşan bir fiyata sahip ama uzun yıllar kullanabileceğinize kesinlikle garanti verebileceğim, kalite olarak gerçekten çok sağlam bir kaliteye sahip bir markanın ürünü. E, yanında bunu aynı zamanda şu şekilde bir telefon tutacağı ile birlikte alabilirsiniz. İkisinin toplam yüz seksen lira gibi bir şu anda fiyatı var. Ben bunu bir kerelik aldım ve ömürlük kullanmayı düşünüyorum. Daha önce almış olduğum bütün tripodlar, ucuza almış olduğum bütün tripodlar bozuldu, kırıldı veya çok performans alamadığım zaman çöpe gitti. Dolayısıyla da bunu uzun senelerdir kullanıyorum. Gayet de memnunum. Bir kere alın, tam alın derim. O yüzden bunu kesinlikle size öneriyorum. Hemen bunu kenara koyalım. Kombin yapmadan önce bir başka markayla sizleri tanıştırmak isterim. Birçoğunuzun bildiği, birçoğunuzun da hemen hemen bilmediği ama kalite olarak gerçekten çok iyi kalite alabileceğiniz bir markadan bahsetmek istiyorum. Ulanzi markası. Ulanzi yirmi bin miliamper saatlik bu mini L E D Video Light'ı sizlere sunuyor. V L kırk dokuzla bunu aratıp hepsi buradan veya başka bir, e, online shopping'den alabilirsiniz. Hemen kutu açılımı gibisinden ufak bir şeyle başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi burada beni bu şekilde bir mini L E D, e, karşı, karşılıyor. Ben özellikle bunun V L kırk dokuzun bu modelini, daha doğrusu Ulanzi, e, Video Light'ın bu V L kırk dokuz modelini aldım. Sebebini hemen açıklayayım sizlere. Bunun pilli olanı da mevcut ama ben tabii pilli olanının daha verimli olmayacağını düşündüğüm için şarjlı olanını, Type-C girişli şarjlı olanını aldım ve gayet şu an bundan memnunum. Ee, hemen ışık kalitesine geçelim. Şu şekilde. Evet. Bu birinci seviyede bir ışık şu anda. Şu şekilde yandan tutarak size iki, üç, dört ve beş seviyelik ışık performansı sunabiliyor. Hemen göstereyim. Şu an ikinci seviyede, şu an üçüncü seviyede, şu an dördüncü seviyede, şu anda beşinci seviyede. Gerçekten, e, birçok video çekimlerinizde, e, kullanabileceğiniz, size çok güzel performans verebilecek bir ürünü. Hemen bunu da kenara koyuyorum. Şunları da kaldıralım. Ve Ulanzi markasının diğer almış olduğum mountlarına geçmek istiyorum. Bu mountlar nedir? Neden almanız gerekir? Hemen onları anlatayım. Şimdi öncelikle telefonu tutturun, tutturabileceğiniz bir aparat. Evet, burada mevcuttu. Ancak bunun gördüğünüz gibi üzerinde telefonu koyduğunuz zaman, hemen örnekleyeyim size bunu. Telefonu koyduğunuz zaman Ee, üzerine takabileceğiniz bir ışık veya mikrofonu üzerine koyabileceğiniz bir bölme, bir parça bulunmuyor. Dolayısıyla ben bunu telefonu, telefon çekimlerimde hem ışık hem de e, mikrofonla kombin etmek istiyordum. Şimdi burada gördüğünüz gibi ışığın üzerinde, yanında ve buralarında yeteri kadar girişler mevcut. Bunu bu şekilde hemen mikrofonu Ulanzi'nin bu video ışık ürününe bu şekilde monte edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama şimdi bunu nereye monte edeceğim? Bu çok büyük bir problem oluyordu benim için. O yüzden Ulanzi'nin S T sıfır altı marka bu ürününü aldım. E, bu ürünün hemen hemen fiyatı şimdi çok pardon arkadaşlar. Evet, burada Ulanzi'nin S T sıfır altı ürününü sizlere tanıtayım. E, bu ürünü almamda öne-, önemli olan faktörler şunlardı. E, hem bu şekilde yatay dönebiliyordu. Yani telefonu dikey de kullanabiliyorsunuz. Bakın burada. Bu çok önemli. Hemen şuradan çıkarıp size göstereyim. Bu şekilde telefonu yatay kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada açılabilir. Düğmeye bastığınızda açılabilir bir, e, şey sizi karşılıyor. Şu şekilde telefonunuzu sıkıştırıp yatay çekimleri veya dikey portre çekimlerinizi alabileceğiniz bir güzel bir markanın ürünü tavsiye ederim. Aynı zamanda buradan öne ve arkaya şeklinde de ayarlayabileceğiniz, sıkabileceğiniz bir vidası mevcut. Şimdi hemen bunu nasıl kombin edebiliriz? Bunu görelim. Evet, çok basit. Hemen bunun bu alttaki vida girişine Manfrotto tripodunuzu yerleştiriyorsunuz. Daha sonra biliyorsunuz video çekimleri yatay yapılıyor. Hemen telefonu yatay çeviriyorum. Birazcık daha geniş kadranlı alayım. Şu şekilde sizlere göstereyim. Evet, telefonunuzu bu şekilde yerleştirdikten sonra şimdi gördüğünüz gibi artık bunun tepesinde bir giriş mevcut. Bunu da az önce kombin ettiğim şu ekipmanla birlikte birleştiriyorum. Hemen şöyle. Ve karşınıza sadece telefonla çekebileceğiniz harika bir sistem çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde.
Evet. Bu sistem yardımıyla telefonlarınızla bütün çekimleri kamerayla çekermiş gibi yapabilirsiniz. Bu telefonunuzun tabii kalitesine bağlı. Gördüğünüz gibi ben bu sistemi uzun dönemdir kullanıyorum. Gayet de memnunum. Aynı zamanda bu alabileceğiniz en kaliteli ve per-, fiyat performans açısından şu anda piyasanın en uygun, e, ürünleri olarak sizlere tanıtmış bulunmaktayım. Şimdi gördüğünüz gibi burada hem çekimleri karanlıkta yaparken yetersiz ışıklarda kullanabileceğiniz bir ışık, aynı zamanda canlı ses dinleyebileceğiniz ve shotgun mikrofon özelliğiyle size çok kaliteli ses verebilecek Boya'nın M M bir Plus ürünü bulunmakta. Ee, burada şok emici konnektörü bulunmakta. Bu şekilde sallantılarda size daha yardımcı ve sesin cızırtılı çıkmasını önlüyor. Ee, burada gördüğünüz gibi bir tane, e, rüzgarlığınız bulunmakta. Bu rüzgarlıkla da açık havalarda rahatça, rüzgarlı havalarda özellikle çekimlerinizi tizli ve seslerin bozuk olduğu gibi durumları önleyebilecek bir aparatla sizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi bu çekimleri ben telefonla yapıyorum çoğunu. Ee, bu şekilde ışığınızı kullanabileceğiniz harika bir kombin yaptık şu anda sizlerle. Peki diğer ürüne geçmek istiyorum. Bu ürün nedir? Hemen onu görelim. Triple Cold Shoe Mount denilen P T üç Ulanzi'nin P T üç, e, ürünü. Bu ürünü neden aldım? Hemen açıklayacağım sizlere. Şimdi gelelim ikinci kombinimize. İkinci kombinde evet gördüğünüz gibi telefonla, e, sabit vlog çekimlerinizi yapabileceğiniz bir kombindi bu. Bu birinci kombinimiz. Hemen ikinci kombini sizlerle tanıştırayım. Hemen tripodumu buradan söküyorum ve kenara kaldırıyorum. Tabii ki bunu yapmadan önce buradan da aynı zamanda hemen şöyle, evet, mikrofonumu ve ışığımı bu şekilde kenara ayırıyorum. Evet, geldik sıra harika cihazımıza, yani gimbal'ımıza. Gimbal'da kombin edebileceğimiz neler olabilir? Şimdi bir de bunları görelim. Çünkü dışarıda çekimlerde, hareketli çekimlerde gimbal'ınızla çekim yapmanız gerekebilir. Hareketli çekimler sırasında mikrofon ve ışık kullanmanız da gerekebilir. Dolayısıyla da bunlar da size fayda sağlayabilecek bu iki ürünle harika kombinler yapabilirsiniz. Mesela nasıl? Hemen şöyle görelim. Bunu aynı bu şekilde sabit bırakıyorum. Şimdi P T üç Ulanzi'nin bu ürününü açıp sizlerle güzel bir kombin oluşturacağım. Gördüğünüz gibi paketinden bu şekilde çıkıyor. Burada üç mount'luk, yani üç farklı ürünü aynı anda takabileceğiniz girişler bulunmakta. Şöyle hafif bir yaklaştıralım.
Evet, gördüğünüz gibi. Bunu hemen şuradaki aparatıyla birlikte kullanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi altında üç buçuk milimetre civarında bir vidası bulunmakta. Hemen vidalayarak montajını yapalım. Evet, montajımız tamamlandı. Ulanzi'nin P T üç marka. Şöyle hemen bir saniye. Evet, bunu hemen karşıya alalım. Şöyle güzel, güzel dursun. Harika. Şimdi peki bunu ne yapacağım? Hadi bakalım, şimdi ona geldik. Evet, gördüğünüz gibi burada gimbal'ımla bunu kombin ediyorum. Böylelikle gimbal ile yapacağınız dış çekimlerde, hareketli çekimlerde telefonunuzla ışığı ve mikrofonu kombin edebilirsiniz. Nasıl mı? İşte böyle. Ee, hemen bununla birlikte tabii ki tripodum bu şekilde ayakta durmayacağı için tripodu da buna ekliyorum. Altında olan vidası sayesinde. Ben internette uzun araştırmalar yaptım. Bu tarz anlatan gerçekten görmedim. Ee, iyi bir ekipman toplayabileceğini anlatan çok bir videoya rastlamadım açıkçası. Evet, gördüğünüz gibi. Hop, aa, pardon. Tamam. Şimdi kombinimiz bu şekilde son haline doğru yaklaşıyor. Ortalıktakileri şöyle bir temizleyelim. Şimdi burada bir telefonum bulunmakta. Telefonu tabii ki şöyle gimbal'ımın üzerine takıyorum. Evet. Daha sonra gördüğünüz ışık sistemini bu şekilde, bu arada bunu hemen şu yanına doğru kombin edelim. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, hazırsanız son halini sizlerle paylaşayım. Gördüğünüz gibi gimbal ile artık çekimlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi hem telefonunuz hem de kamera ve mikrofonu aynı anda kullanabileceğiniz bu mount sayesinde güzel kombinler yapabiliyorsunuz. Peki daha da abartalım işi. Aynı zamanda bir yedek telefonunuz var. Çekim sırasında e, telefonunuzu da buraya sabitlemek istiyorsanız ister bu parçayı buraya takıp Bu şekilde bir kombin oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda buraya da telefonunuzu yerleştirip çekiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen şöyle ters takmışım sanırım. Bunu şöyle bir düzenleyelim. Evet. İşte harika bir ikili. Hemen kameramı döndürüyorum sizlere. Bir saniyenizi rica edeceğim. Gördüğünüz gibi yapmış olduğum kombini en son sizlerle böyle paylaşmış olayım. Benim şöyle birazcık daha geniş açıdan alayım. Bir saniye daha rica edeceğim sizden. Bir dakika, kameramızın şarjı bitmek üzere. Onu hemen kombin edelim. Evet, şu anda kameramızda şarj olmakta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son hali bu şekilde. Bunu e, telefonunuzda buraya ekleyerek güzel bir kombin oluşturabilirsiniz. İki telefonlu harika bir ekipman sizi karşılıyor. Hemen şöyle bir ürünümü açalım ve ilk denemelere başlayalım diyorum. Evet, vlog çekimlerinizde harika fayda sağlayabileceğiniz ve benim de hemen hemen uzun süredir kullandığım bu harika aparatlar bu şekilde. Vlog çekimlerimi özellikle bunlarla yapıyorum. Ee, kameramı, mikrofonumu, ışığımı bu şekilde kullanıyorum. Yanıma yedek bir telefon takmak istediğimde bu aparatı kullanıyorum ve bu şekilde de telefonumla çekimlerimi yapıyorum ve gerçekten çok başarılı. Aynı zamanda tripodumla masaya veya herhangi bir zemine bunu sabitleyebiliyorum. Ee, beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Lütfen videoya destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıntılı paket açılımları, kutu açılımlarını yapmamı istediklerinizi aşağı belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bence çok harika oldu. Değil mi? Işığımızı da açalım. Woo!